Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin orta halli ekiplerinden Clermont ile ligin dibine demir atan Angers karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Clermont, deplasman ekibi Angers'ı ağırlıyor. Ev sahibi Clermont iyi bir sezon geçiriyor ve keyif veriyor. Deplasman ekibi Angers ise çok zayıf bir sezon geçiriyor ve ligde kalma ihtimali çok ama çok düşük. Bu deplasmanda da işi çok zor olacak Angers'ın. Ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta elli sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.